Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları. Bugün burada kıymetli bağışçılarımızın su kuyusu projemiz için vakfettiği ATF Hamburg Kuran Gonulluleri su kuyusunun açılışını yapmak üzere bulunuyoruz. Bu su kuyusu Almanya Hamburg şehrindeki Almanya Türk Federasyonu ATF mudavimleri tarafından yaptırılmıştır. Allah bu kardeşlerimizden razı olsun ve bu güzel amellerini en güzel şekilde kabul ederek cennetlerine vesile kılsın. Vakfımızın görevlileri tarafından Bangladeş'in Feni isimli köyünde yapılan bu kuyudan burada yaşayan yaklaşık 500 kardeşimiz faydalanacak ve şüphesiz bağışçılarımıza hayır dualarında yer vereceklerdir. İnşallah böyle müşkil durumda olan kardeşlerimizi mutlu ederek yaptıkları en küçük yardımlar bile mizanda ağır gelsin ve Allah Subhanahu ve Teala bağışçılarımızı ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in mümin kişiye öldükten sonra da sevap kazandırmaya devam edecek işlerin sayıldığı bir rivayette kanal açarak su getirmesi de zikredilmektedir. İbn Mace. Sözüne binaen kıymetli bağışçılarımızın bu hayrının Allah katında sadaka-i cariye olarak kabulünü ve hem kendilerine hem de gelmiş geçmiş hısımlarına yüz aydınlığı olmasını diliyoruz. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.